Hepinize merhaba arkadaşlar. Efsane videoyla karşınızdayız. Arkadaşlar bugün sizinle birlikte kümesi göstereceğim. Herkes çok merak ediyor kümesi. Akın abim de videoyu çekmiyordu uzun zamandır. Aynen kümes videosu çekmiyordu. Ben de sizi merakta kalmayın diye bir kümesi gezdireyim. Kuşlarımıza bakalım. Bayağı bir kuşumuz oldu arkadaşlar. Yani maşallah diyeyim. Bir ton yavru çıktı yani maşallah diyeyim tekrardan. Efsane oldu. Şimdi size yavaştan hemen kümese geçelim. Daha sonra da kümesi temizle videosu çekeceğim. Evet, tavuklarımız burada. Efsaneler, aslanlar, az kaldı oğlum, gidiyorsunuz ha. Vallahi huzura kavuşacaksınız. Arkadaşlar şu beyazı manyak şekilde saldırıyor. Yani manyak ya, psikopat, kafayı yemiş. Her gördüğü insanın üstüne zıplıyor falan yani oğlum senin derdin ne bilmiyorum ki. Neyse şimdi kuşlarımıza geçelim. Of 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 maşallah diyelim arkadaşlar. Vallahi var ya hepsi mermi ya, hepsi mermi ya. Şunlara baksana, şunların güzelliğine baksana. Burada arkadaşlar bu yavrumuz yeni çıktı, büyüdü maşallah. Şu yavrumuz da yeni çıkmıştı, o da büyüdü maşallah. Ve bunların annesi burada. Annesi yine yumurtaya oturmuş. Ben anlamıyorum. Anneciğim biraz geç oturuyor. Hep yumurtaya oturulmaz ki ama. Diğer yavrularımız da burada arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunlar da efsane bir kırmızı yavrular olacak büyüyünce. Burada civcivimiz var, gel. Cücü cücü cücü. Gel lan. Şerefsiz gelmiyor. Aslan aslan, şunlara baksana ya. Kapıda nöbet tutuyor. Bu yavru, bu annemiz arkadaşlar yine yumurtaya oturmuş. Yine bir evlat bekliyoruz. Ve diğer aslanlarımız da burada. Arkadaşlar şu alttaki annemiz her zaman oturuyor ama yavruları çıkmıyor ya. Ben bir türlü aklım vermedi. Oğlum senin yavruların niye çıkmıyor hiç? Arkadaşlar altına yumurtayı alıyorum, değiştiriyorum. Yine yavrular çıkmıyor. Değiştiriyorum, yine yavrular çıkmıyor. Anlam veremedim bir türlü. Şurada da yeni yavrularımız var. Arkadaşlar hepsine maşallah deyin. Buradaki yavrularımız bu postanın yavruları. Aa, bunun yavruları, bu şerefsizin. Adamsın lan. Valla bunun cinsi postaymış. Ben posta diye biliyorum. Herkes posta diyor. Ve ayağında da numara var. Tam detaylı görüyor musunuz bilmiyorum. Numarası da var ayağında. Efsaneler. Arkadaşlar şu kuş da yeni geldi. Maalesef ki insanlarımız mı yapmış artık? Bir kaza mı yaşamış bilmiyorum. Kuyruğu, arka kuyruk kısmı kopmuş arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bak kuyruğu yok. Vallahi nasıl iş ben de bilmiyorum. Merhabalar. Gençler ne yapıyorsunuz? Şu an altında yumurta yok.
Bunlar da yeni evlatlar. Vallahi arkadaşlar yani sürümüz maşallah çoğalmaya başladı. Yeni yavrular da geliyor. Vallahi bu civcivimizi de arada büyütüyoruz. Yani <laughs> civciv aralarında büyüyor. İnşallah beyni kuş gibi olmaz da uçmayı denemez. Böyle arkadaşlar. Şu an
Ocean blue, I came home for you. Cut my
arkadaşlar eğer abim tavukları götürürse, bu bölümde boş kalırsa buraya ben golden getirmeyi düşünüyorum. Yavru golden veya büyük golden. Artık hangisine kısmetimiz olursa, nasibimiz olursa efsane güzel şeyler yapacağım. Yani golden'a öyle bir eğitim vereceğim ki yavru olursa. Ya zaten 1-2 yaşında olursa fazla eğitim vermeme gerek yok. Belki eski sahibinden eğitim almıştır. Onları bana karşılar diye düşünüyorum. Ama eğer ki yavru alırsam efsane bir şekilde yetiştireceğim. Yani var ya, çok umutluyum. İnşallah da bir tane yavru golden bulurum. Eğer aranızda da golden yavrusu olanı varsa benimle irtibata geçsinler. Neyse yaparız karşılığını. Videomuz bu kadar. Çok kısa oldu biliyorum. Yani herkes çok merak ediyordu diye çektim. Bugün gece çekme amacım, yani gece geç kaldım ben gündüz. Bugün normalde röportaj çekecektim. Gittim var ya, hiç kimse röportaj istemiyor. Hiç kimse ya. Bir şey soracağım diyorum. Hayır işim var diyorlar. Bir şey soracağım diyorum. Yok diyorlar. Yani ben de sinirlendim yani. O kadar yol gittim geldim. Kısmetimizde bu video varmış. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Videomuz kısa ve öz oldu. Kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.